Kanalıma hoş geldiniz. üç dört beş yayınları T Y T Matematik Soru Bankası'ndan fonksiyonlar konusu ile ilgili yeni nesil bir soru çözeceğim. Abone olup like atarak kanalıma destek olursanız sevinirim. H bileşke F demek sağdaki F, soldaki H. Sağdaki F fonksiyonunun tamamını soldaki H fonksiyonunun tamamında her x yerine yaz demektir. O halde H bileşke F dört demek sağdaki F'yi soldakinde her x yerine yaz demek. F bileşke H'ın tersi demek. Sağdaki H'ın tersi, soldaki F. Sağdaki H'ın tersinin tamamını soldaki F fonksiyonunda her x yerine yaz demek. O da F H'ın tersi. Şimdi F dört neye eşit? Onu bulmalıyız. F fonksiyonu altında dördün görüntüsünü bulmalıyız. O halde F fonksiyonu altında dört nereye gitmiş? bire gitmiş. O halde F dört bire eşit. F dört gördüğüm yere bir yazıyorum. H fonksiyonunun tersi altı neye eşit? Yani H'ın tersi altı neye eşit? Onu bulmalıyız. H fonksiyonu altında görüntüsü altı olan eleman hangisi? altı. altı görüntüsü altı olan bu elemanın tanım kümesi hangisi? dört. Demek ki, demek ki H dört altıya eşit. Şöyle bir özelliğimiz vardı. H A eşittir B olduğunda A ile B'yi yer değiştirdiğimizde H'ın tersi B eşittir A'yı buluyorduk. Bu kurala göre dört ile altı yer değişirse buradan H'ın tersi altı neye eşit? dörde eşit. H'ın tersi altı yerine ne yazıyorum ben? dört yazıyorum. İfademiz ne oldu? H bir artı F dört. Zaten F dördü bir bulmuştuk. Bunun yerine bir yazıyoruz. Bize H bir lazım. H fonksiyonu altında birin görüntüsü. H fonksiyonu altında birin görüntüsü beş. Demek ki H bir neye eşit? beşe eşit. Hemen H bir gördüğüm yerde beş yazıyorum. Ne oldu? beş bir daha altı oldu.